Bu bölümde P-Bilevel'ı bahsedeceğiz. Biovent'teki adı P-Bilevel. Diğer cihazlarda farklı isimlendirmeleri veya terminoloji isimlendirmeleri mevcut. BiPAP, Bilevel, DuoPAP gibi diğer isimleri var. P-Bilevel'ın veya BiPAP'ın veya DuoPAP dediğimiz modun Pressure S M V'den çok az bir farkı var. Temel olarak benzerlikleri çok fazla. Bu modda hedeflenen soluk sayısına ulaşana kadar, tabii ki tetikleme penceresini es geçiyorum burada. Onu, orada farklı bir metodoloji var. Oraya girmiyorum. Yani hedeflenen zorunlu soluklara ulaşana kadar assisted control ventilasyon gibi çalışır. Yani Pressure S M V'nin senkronize intermittent mandatory ventilation gibi çalışır. Fazla soluklara, yani hedeflenenden daha fazla solunum eforu var ise akış döngülü basınç hedefli çalışır. Pressure S M V gibi aynı prensipte çalışıyor. Zaman döngülü, basınç hedefli, hasta veya mekanik ventilatör tetiklemeli. Yine hedeflenenden fazla soluk sayıları spontan pace ile desteklenir. Aynı e, bilevel'da, aynı Pressure S M V'de olduğu gibi zorunlu soluklarda P peak değeri ayarlatılır. Yani zorunlu soluk zaman döngülerde, spontan soluklarda veya fazla soluklarda veya akış döngülü soluklarda P destek değerini ayarlayabilirsiniz. Yani P bilevel, BiPAP veya diğer adı DuoPAP olan modun Pressure S M V'den temel farkı her iki basınç seviyesinde de hastanın spontan solumasına, yani spontan soluk alıp vermesine izin vermesidir. Mesela bu hastada beş veya bu simülasyonda beş P I P yirmi P inspirium, yani delta P seviyemiz veya desteğimiz on beş. Hastanın eforu geldikten sonra üst basınç seviyesine çıkar. Bu basınç seviyesinde de hastanın eğer spontan solukları var ise burada spontan soluğa izin verdiğini göreceksiniz. Pressure S M V ile P bilevel'ın veya DuoPAP'in veya BiPAP'in temel farkı budur.